Babacığım, ben dışarıya çıkıyorum. Tamam ama sakın kimseye güvenme. Çünkü onlar senin kaçırıp seni öldürebilirler. Tamam. O zaman ben gidiyorum babacığım. Tamam, görüşürüz. Neyse gideyim şimdi. Eğer birisi karışırsa belki dövebilirim ama ikinci şansım olmaz. Neyse. Aa, birileri var orada. Birileri var. Şşt. Korn, gel buraya, gel gel. Baksana bir tane çocuk geliyor, gel onu kaçıralım. Ama çok kaslıya benziyor. Bizi döverse. Yok lan, dövemez. O kadar küçücük ki dövemez bizi. Aa, dediğim gibi orada iki tane büyük abi var. Galiba beni kaçırmak niyetindeler. Ben döverim bence. Hey çocuk. Ne oldu? Seni kaçıracağız. Seni kaçıracağız. Ne? Kaçıramazsınız lan. Ben sizi döverim. Gel döv lan. Hadi gel döv. Gel. Bunu siz istediniz. Aa, aa. Ay, sinek mi kondu sanki? Tıkış, tıkış. Vay. Aa, yatırdı beni. Korn. Pupkin yardım et. Beni yatırdı. Aa, belim kırıldı. Aa. Sıra sende. Wow. Tıkış. Aha, kalkıyor musun? O zaman al bunu. Aa. Sonunda ikisinin işini de bitirdim. Şimdi yoluma devam edebilirim. Eğer başka kişiler daha gelirse döverim yine. Neyse hadi gideyim ben. İyi, şunlar da çok kirli ya. Ha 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 ha. Şimdi gidelim. Elinde tabanca olsa bile tabancayı atarım da. Canım çok çikolata şeker çekti ya. Neyse. Şşt. Melon melon. Bak burada bir tane çocuk geliyor. Gel onu kaçıralım. Çikolata şeker diye kaçıralım da inansın. Tamam. Neyse ben gitmeye devam edeyim. Aa, durayım o zaman, biri gelmiş. Hey çocuk, gel sana çikolata şeker verelim. Tamam, olur.
Hadi. Çikolata şeker zamanı. Çikolata şeker zamanı. Hadi gidelim. O zaman. Sen önümüzden yürü. Tamam. Aa, iğneyi verin lan. Tamam, veriyorum. Hı, tamam. Ah. Ah, tamam, kalk hadi. Tamam, hadi gidelim. Sen hala önümüzden yürüyeceksin, tamam mı lan? Tamam, hadi gidelim. Hadi ding ding ding. Hadi gidiyoruz. Sana markete mi gidelim yoksa bakkala mı gidelim? Markete gidelim ya. Tamam. Tamam, geldik. Ama burası market değil ki yalnız. Burası market değil. Biz seni kaçırdık. Şimdi dön arkanı. Dön. Tamam, döndüm. İğne. İğneyi verin. Bayılacağım yoksa. Şimdi sandalyeye getiriyorum. Üstüne de oturdum da bu bana tam oldu. Apple geç arkasına. Ona silah doğrult. Şimdi kaçmaya falan çalışır. Tamam, ben silahı doğrultuyorum. Şimdi git onun ağzını bağla. Tamam. Şöyle. Bekleyin bir arkadaşlar. Şimdi ağzını bantlayacağız. Bu arkadaşın. Evet, ağzını bağlıyoruz. Hadi Melon, bağlayabilirsin sen. Aferin Melon. Şimdi onun ayaklarını her tarafını bağla. Tamam. Her tarafı. Tamam. Şimdi bağladık. Artık kaçamaz. Şimdi babasından para isteyeceğiz. Tamam. Telefonumu çıkartayım, bekle. Tamam. Çıkarttım. Dit. Dit. Galiba siz Gojo'nun babasısınız. Evet, ne oldu? Gojo'yu kaçırdık ve sizden 1 milyon dolar istiyoruz. Tamam. Şimdi çocuğuna veriyorum. Al, baban arıyor Gojo. Gojo. Şş, Gojo, baban arıyor, al.
Ben size küstüm. Siz... Baba, bunlar beni kaçırdılar. Ne? Oğlum, sen niye hiç bilmediğin insanlara karışıyorsun? Baba, ilkini dövdüm, patakladım. İstiyorsan gelirken yolda bak. Patakladım da ama bunları pataklayamadım. Çünkü ellerinde silah vardı. Tamam oğlum, kaç. Ben 1 milyon doları getiriyorum hemen. Hı, tamam. Daha bekliyorum. Lütfen yardım et. Oğlum benim o kadar param yok. Sadece kardeşlerimi çağıracağım ve döveceğiz. Tamam baba. Hı. Telefonunu aldım mı? Aldım. Hı. Şimdi gelmelerini bekleyeceğiz. Hı. Şimdi birazdan tüm kardeşlerim gelecek ve onları döveceğiz. Ha ha ha. Ben aradım hepsini. Birazdan gelecekler. Hı, geldiler. Şimdi gideceğiz. Belki oğlumun öldürdükleri cesetleri de görebiliriz. Gelirken birkaç tanesini öldürebildim dedi. Şimdi hepimiz gidiyoruz. Neyse gidelim. Ama epey bir uzaktalar. Çünkü telefonu ararken sinyal çekmedi. Yani adamın dediğin oğlum çocuk bildiğin adamları öldürmüş. Bakalım kaç tane, hem de 2 tane. Şunları bir atalım bir. Bunların çünkü hiç cesetlerimize hiçbir önemi yok. Heh. Attık gitti. Evet, şimdi onlara fake atacağız. Tamam mı kardeşlerim? Tamam. Bak hiç silahsız gidiyoruz çünkü adamlar anlayabilir. Hı. Koş gidelim, koş koş koş. Koş. Hı. Aha geldik. Niye 3 kişi geldiniz ve niye geç kaldınız? Ta 10 kilometre ötedeydiniz. Ben Apple'a vereceğim. Tamam git ver. Bak çok fazla temas etme. Çocuğun kafasına sıkarım bak. Silah. Tamam lan. Tamam. Al cebine koyuyorum. Tamam mı? Dermişim değil. Al. Al. Ay dur bir. Şapşik.
Yanıma silah almıştım. Cebimden şimdi çıkartacağım. Hey! Apple. Al sana param. Aa, aa, sıkıyorum o zaman. Aa, sıkamadan öldüm. Ah. Hemen çık. Çık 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 önümden. Çık. Sıra Melon'da. Kardeşlerim, ben çıkamıyorum bu hayvan yüzünden. O zaman ilk vuruş benden. Aha, öldü. Tıkış. O zaman ikinci vuruş da benden olsun. Tıkış. Öldü. Tıkış. Şimdi o Corn'u öldürmüşsün zaten. Kardeşlerim, teşekkürler. Şimdi şunu bir silelim. Gitsin, tamam. Şu silahları da sil gitsin. Şunu da ya da silmeyeyim, bu çok değerli. Hı. Şimdi yürüyeceğim. Silahı da atacağım elimden tabii ki de. Stop. Yanlışlıkla. Hayır ben. Aa, stop yok lan. He, silaha basmış. Hı. Tamam. Şimdi çocuğu kesiyorum. Evet. Evet, kesiyorum. Ve kurtardık. Evet, çocuğu kurtardık. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve bay bay.